Merhaba arkadaşlar, bugün 4 fotoğraf yapmayı göstereceğim. İlk önce ayarlara gelip grafiklere geliyoruz. Bu ayarları yapın. Sonra efektlerden bulanıklığı seçiyoruz. Şimdi SS alıyorum. Sonra bütün ayarları geri alıyoruz. Sonra SS aldığımız fotoğrafı alıyoruz. Sonra birleştire gelip renk yanmasını seçip 50 yapıyoruz. Sonra ayarlardan keskinliği fırlıyoruz. Bu kadar. Arasındaki farka bakın.